Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Decathlon'da satılan iki kişilik e, kamp masasının tanıtımını yapacağız. Şimdi e, masamız çok hafif, pratik, az yer kaplıyor. Şöyle bir masa. Alüminyum bir e, gövde üzerine lamine edilmiş güzel bir yüzeye sahip. Şöyle etiket değerlerine baktığımız zaman Çin'de üretilmiş. Aşağı yukarı fiyatı yüz elli T L civarında. Düşük seviyeli, yani alçak masa diye geçiyor. Şuradan bir tutamağı var, görüyorsunuz. Ve şöyle kitleme mekanizması var. Kırmızı iki tane. Şimdi ben bunu şöyle açıyorum. Şöyle görüyorsunuz. Şu hale geldi. Şuradan tuttuğum zaman. Daha sonra şurayı şöyle açtıktan sonra şu klipslerini şöyle ikisini de kapattım. Aynı işlemi buraya da yapıyorum. Masanın bacaklarını açıyorum ve şöyle klipslerini kapatıyorum. Şu şekle geldikten sonra şöyle önümüze koyuyoruz. Bakın görüyorsunuz. İki kişilik pratik, az yer kaplayan güzel bir masa. Ee, ben yaklaşık olarak bir altı aydır kullanıyorum. İzlenimlerime göre fiyat performans ürünü ve fiyatını kesinlikle hak ediyor. Ve e, şöyle masalarla, şu sandalyelerle, kamp sandalyelerle e, rahatlıkla kullanılabiliyor. Yemek yenilebiliyor, çay içilebiliyor. Karşıda da bir kişi, iki kişilik diye geçiyor ama e, dört kişilik aileler de rahatlıkla kullanabilir. Yer sıkıntısı olan, aracında az yer kaplasın diyen ve e, yanına alıp götürmek isteyen rahatlıkla katlanıyor. Rahatlıkla bunu kullanabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla çok sağlam bir ürün. Hiçbir sıkıntı yaşatmıyor. <clears throat> Ayrıca içerisindeki katalog bilgilerine baktığım zaman maksimum elli kilogram diyor. elli kilogramlık bir taşıma kapasitesi var. Ve şöyle bakın, katlıyorum ben bunu. Şöyle. Daha sonra şu iki, şu sağ ve solda bacaklarım burada kilitlerini şöyle yaptıktan sonra katlıyorum şöyle ikiye. Ondan sonra kırmızı kilitlerini de kapattıktan sonra şöyle çok rahatlıkla bakın. Bir, bir buçuk karışa iki karış. İki karışa bir buçuk karışlık bir yer kaplıyor. Hafif, pratik bir ürün. Kesinlikle önerilir. Şöyle taşıma şansınız var. Her gittiğiniz yerde, sahilde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler.